Aslında Virendra abi isteseydi Vipav'ı bacağından da vurabilirdi, değil mi? O satılık gelin yüzünden bugün Vipav artık aramızda değil. O öldü anne.
İnan acını çok iyi anlıyorum. Ben de kız kardeşimi kaybettim. Sonra Vipav'ı kaybettik. Anne inan bana, Tanrı'ya yemin ederim ki Vipav'ın başına böyle bir şey gelmesini
Yaşlı bir adam değil Purvi. O Vipav. Vipav.
Manas!
Onu vururum.
Ne olur Manas'ı bırak Vipav, ne olur.
Manas'ı bırak Vipav. Bırak onu.
Bırak onu
Vipav, bırak onu.
Onu öldüreceğim.
Yapma oğlum, yapma.
Benimle Kal yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.